Kayseri'de otobüste seyahat eden bir kişinin diğer yolculara yönelik kullandığı ırkçı ifadeler tepkilere neden oldu. Farklı dilde konuşan yolculara müdahalede bulunan adam, "Bu ülke Türklerin ülkesi, her şey Türk, Çerkes değil. Bu ülkede ikinci dil konuşulmaz. Kürt olsun, Çerkes olsun, kim olursa olsun fark etmez" ifadelerini kullandı. Sosyal medyada paylaşılan görüntü tepkilere neden oldu.
Bu ülke Türklerin ülkesi. Türk. Her şey Türktür.
Eyvallah abi.
Çerkes değil.
Tamamdır abi, eyvallah.
Türk.
Eyvallah abi.
Bu ülkede ikinci dil konuşulmaz.
Eyvallah abi.
Kürt olsun, olsun, kim olursa olsun.
Tamam. Eyvallah abi, tamam.
Ha, bu ülke Türktür.
Eyvallah abi. Tamamdır abi, eyvallah.
Çift dil konuşulduğu zaman ülke karışıyor.
Eyvallah abi.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.